iha ve SİHA'lar üretiyoruz biliyorsunuz. İha, e, insansız hava araçları üretiyoruz. Aynı zamanda e, buna benzer savunma e, mekanizmaları üretiyoruz, teknolojisini. Bunun için ne diyorsunuz?
Ya bence Türkiye'nin son yıllarda yaptığı en büyük atılım. Ben çok seviniyorum, çok gururlanıyorum. Yani biliyorum ama ben hani Recep Tayyip Erdoğan'ı çok sevdiğim için e, ilk oyumu da ona vermiştim zaten.
Selçuk Bayraktar var biliyorsunuz.
Ondan sonra hep ona verdim. Ben çok gurur duyuyorum Türkiye'nin bu hani insansız hava uçağı üretmesinden, daha yeni yaptığı atılımlardan. Çok şükür iyi ki Cumhurbaşkanımız bunlara e, onay veriyor ve yaptırıyor.
Ki, e, özellikle gençlere sizce hangi lider daha çok önem veriyor?
Kesinlikle yani Recep Tayyip Erdoğan başka lider olsa zaten yirmi yıldan beri tek başına iktidar olmaz. Yani demek ki benim gibi düşünen birçok insan var. Ha insanlar bazen aykırı eksi bir şey bile söylese demek ki o oy pusulasında AK Parti'ye, Tay- Recep Tayyip Erdoğan'a veriyor ki oyunu. Adam yirmi yıldan beri lider.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.